Merhaba sevgili yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz diyorum. Bu videoda endekslere bakacağız. Bütün dünya küresel piyasaları inceleyeceğiz ve genel bir yorumda bulunacağız. Ara ara artık böyle özel videolar yapacağımı, etkinlik videoları yapacağımı duyurmuştum son dönemde, biliyorsunuz, son yaptığım videoda daha doğrusu. Bu ilk videomuz olacak. Şimdi bunu neden yapıyorum? Öncelikle arkadaşlar, bir borsacının, bir yatırımcının küresel piyasalardan anlık bir haberdar olması gerektiğini, buralarda yön vermesi gerektiğini. Çünkü gerçekten özellikle Borsa İstanbul'un küresel piyasalardan çok ciddi etkilendiğini defalarca söylemiştim. Bunun birçok örneğini yaşadık. Bugün de bunlardan bir tanesiydi. Tabii ben bunu şu anlamda yorumluyorum. Hani genel anlamda borsamız artık pahalı olmuştu. Son dönemlerde çok hareketler yukarı yönlü olunca yani hisselerimiz hak etmedikleri seviyelere çıkmıştı. Çok pahalı hale gelmişlerdi. Endeksimiz çok pahalı hale gelmişti diye değil tabii ki. Çünkü bunlar kesinlikle yetersizdir. Çok daha iyi yerlere gelmemiz gerekiyor. Bunu inanın bana 2300 bantlarından beri konuşuyoruz. Millet 1800'lere hedef verdiği zamanlarda 2600'leri, 2550'leri hedef veriyorduk. Ve şu an itibariyle o 2500 bantlarımız artık desteğe dönmüş durumda. Yani doğru yolda olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu süreç zorlu süreçler, psikolojik anlamda, stresli anlamda bunlar bizleri negatif yönlü etkileyebiliyor, zarar ettirebiliyor. Bunları biliyorum ve tahmin edebiliyorum. Lakin bu süreci elimizden geldiğince, yani düzeltme sürecini de elimizden geldiğince iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi şuraya geldiğimizde endeksimizle ilgili güzel bir bahane oluşmuştu. Yani küresel piyasalar dün de kötüydü zaten. Bunu da söylemiştim. Lakin ufak tefek düzeltmeler gelmesine bizi birazcık rahatlatmıştı. Ve dün de son dönemlerin en güzel günüydü. %2'nin üzerinde hem bist30 endeksi hem bist100 endeksi %2'lerin üzerinde hareket ettiler ve birçok baba şirketimizde de sağlam hareketler vardı. Bunlar tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Hem para kazanma anlamında hem de genel itibariyle morallendiriyor, yatırımcıyı morallendiriyor. Hatta dün böyle uzun zamandır görüşmediğimiz dostlarımız bile yazdılar. Hatta bazıları yeniden üye oldular. Borsayı bırakanlar vardı. Onlar yeniden üye oldular. Yani bunlar aslında genel itibariyle bizlere moral oluyor, yatırımcıyı kazanmamız adına. Ve ben bunun tabii ki devamlılığını istiyorum. Lakin şunu da söylemek isterim ki arkadaşlar, bu tarz düzeltmeler sizleri çok da demoralize etmesin. Çünkü her güzel şeyin, yani daha doğrusu her giden şeyin bir düzeltmesi elbette gelecektir. Bir kar satışı elbette gelecektir. Gaplı bir hareketimiz varsa bunu kapatması için bir miktar geri gelecektir. Bunlar çok olası şeyler. Bunları neticede takip edeceğiz. Şimdi öncelikle bir süreci küreselden başlayıp en son borsamızla bitirmek istiyorum. Öncelikle Nasdaq'la bir başlayalım.
Nasdaq sürecimizde arkadaşlar biliyorsunuz düşen kamamız ve düşen kamanın kırılma sürecini takip etmiştik. Bunları çok zor günlerde ikili dip formasyonlarına kadar hatırladım. Yani o Mayıs dönemlerini çok net hatırlıyorum. Eski videolarımızda da bulabilirsiniz. Buralarda ikili dip yapıp tekrar trendlere girmeye konuştuğumuz günlerde 140'lar oldu 180 arkadaşlar. Yani bugün itibariyle 178 bantlarında fiyatlanıyor ve bu 178 neredeyse Nasdaq'ın düzeltmiş hali, düzeltme yemiş hali diyelim. Çünkü 1-2 gün içerisinde 180 bantlarını çok rahat bir şekilde geçmişti. Yani şuna geleceğim. Arkadaşlar şu an ABD ile Çin arasında anlamsız bir gerilim var. Durup dururken bir anda ABD'nin meclis başkanı çıktı, Tayvan'a ziyaret etme girişiminde bulundu. Çin'de biliyorsunuz ki burada çok net, çok kısıtlama, yani tek Çin devleti tanımı var. Bu kendi içerisinde özerk bölgeler ayrılsa da bunları tanımıyor ve dünyaya da bunu zorla kabul ettirme çabası içerisinde Çin. Tayvan'da bunlardan bir tanesi. ABD'de durup dururken en büyük biliyorsunuz ülkelerden bir tanesi olarak hem siyasi hem ekonomik hem savunma sanayi olarak da diyebilirsiniz. Burada ABD'de hem de savaş uçağıyla birlikte Tayvan'a ABD Meclis Başkanı ziyarette bulunuyor. Çin'de Tayvan'a yakın adalara silahlı mühimmat yığıyor. İşte savaş uçaklarını yığıyor vesaire gibi. Hatta ABD'nin de çevrede sürekli savaş uçakları uçuyor. Böyle anlamsız bir gerilim oluştu. Yani dünyamızda zaten bahane çok. Son dönemlerde gerçekten artık nereye yetişeceğimizi bilemiyoruz yatırımcı olarak. Yani bir anda pandemi çıkıyor. Pandeminin getirdiği maalesef küresel krizler var. İşte enflasyon, faiz, resesyon gibi büyük problemler var. Bunlarla uğraşıyoruz. Bir anda da çıkıp böyle süreçler geliyor ve bunlar da tabii ki küresel piyasalar ister istemez etkiliyor. Çünkü bugün mesela Çin borsası da çok ciddi zarar gördü. ABD borsası da ister istemez bu teyakkuzda hareket ediyor ve negatif fiyatlama içerisinde yatayda hareket ediyor. Ama bunların ben bir bahane olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani Nasdaq buradan işte tekrardan evet altlarda gapımız var. Ben bunu ilerideki ihtimali olan faiz arttırımlarına bırakmak istiyorum. 160 bantlarındaki gaplarımızı şu an için ekstra bir düşüş beklemiyorum. Düşüş olabileceği seviyeler, kabul edebileceğim seviyeler 174,5 kademeler olacaktır. 174,5 desteği çalıştığı sürece Nasdaq'ta süreç pozitif devam eder ki hala bugün mesela diğer borsalar Dow Jones ve S&P'ye baktığımızda Nasdaq yine pozitif kaldığını söyleyebilirim. Şimdi Dow Jones'a geliyorum endüstri endeksinde. Arkadaşlar bunda da bir düzeltme mevcuttur. Lakin bunda da şöyle ufak bir uyarı yapmak istiyorum. Mesela dün bir yatay hareketimiz vardı. Yatayda bir miktar düzeltmemiz vardı. Bugün bu sürüyor. Lakin eğer biz 32.560 kademesi üzerine kapanış gerçekleştirebilirsek bu sadece kısa vadeli bir düzeltme olarak kalacaktır. Lakin biz eğer Burada sarkmaya devam eder, aşağı yönlü kırılımları takip edersek o zaman bir miktar daha sert satışlar, bir miktar daha derin satışlar gelebilir. Bu da bizleri 31.900 bantlarına, 920 bantlarına doğru çekebilir. Şu an için dediğim gibi hani buradaki düşüşler bizi çok korkutacak düzeyde değil. Ben bunları birer düzeltme bahanesi olarak düşünüyorum. Şimdilik böyle diyelim. DAX'a geliyorum. DAX'ta da aynı şey arkadaşlar. Mesela burada bir miktar hareketlerimize gaplı hareketler vardı ve bunun bence bir bahane olarak erken kapatılmasını tercih ederim DAX'ta. Ama şu an için 13.356 desteğin altına pek vermek istemedi. Hatta buradan tepkiyle tekrardan bir dönüş gerçekleştirdi. Ben biliyorsunuz DAX'a biraz daha meyilliyim. Bunu takip etmeyi biraz daha seviyorum. Bunun kadar da bir de Nasdaq'ı takip etmeyi seviyorum. Bunlar çünkü genel itibariyle etkileyen endeksler. O yüzden de 13.356 bandındaki desteği takip devam edeceğiz. 13.730 bantlarına kadar da tabii ki trendimiz devam edebilir. Anlık destek açısından da 13.203 üstü pozitif diyebilirim. Gelelim dünyanın en büyük borsalarından kabul edilen Bitcoin piyasası. Arkadaşlar Bitcoin piyasası ile ilgili de şunu söyleyeceğim. Her ne kadar düzeltmeyse de mesela dün sert satışlar vardı. Keza bugün de yatayda hareketlilik vardı. Bu şekilde yatayda hareketler devam etse ve düzeltme devam etse de Bitcoin çok kritik bir seviyede ve hala işin bitmediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Yani kripto piyasalar şu aralar biliyorsunuz arka plana ciddi manada atıldı. Çok ciddi düşüşten sonra tabii ki 69 bin dolarlardan 23 bin dolarlara çekilmeden bahsediyoruz ve ciddi bir ayı sezonu başladı. Elon Musk'ın yaptığı açıklamalar, varlıklarını satmaları, ondan sonra bu Luna'nın krizleri vesaireler Bitcoin üzerindeki tabii ki heyecanı bir miktarda olsa söndürmüş oldu. Lakin teknik olarak baktığımızda tabii ki dediğim gibi burada her ne kadar düzeltme olsa da 22.586 desteğinden çok güzel bir şekilde tepki almış olması ve buranın onaylanmaya devam etmiş olması yeni bir hareketin gelebileceğini de gösteriyor arkadaşlar. Yani buradaki düzeltmeler, buradaki kriz, mesela örnek veriyorum ABD'de artık çıkıp gitmesi, Çin'in herhangi bir müdahale etmemesi ki ben buna %99 veriyorum. Ama buradan yukarı yönde de yani sadece müdahale askeri olarak olmak zorunda değil. Örnek veriyorum daha büyük yaptırım açıklamaları olabilir. Ticari işte anlaşmazlıklar olabilir. Bu tarz bir şey de beklemiyorum ben. Zaten dünya bunu kaldıracak düzeyde değil. O yüzden bunun gelmemesi durumunda da piyasaların yukarı tepki almasını bekliyorum. Bitcoin'de de aynı şekilde bunu düşünüyorum. 22.000 dediğim gibi 586 desteği devam ediyor arkadaşlar. Ara trend olarak da kırdığımızda 24.826 kademelerini ara direnç olarak kırdığımızda yeni bir anlık doping hareketimiz 26.500 bantlarına doğru da devam edebilir. Bitcoin ile ilgili sürecimiz bu şekilde arkadaşlar. Gelelim dolara. Arkadaşlar doların çok sabit, çok stabil ve çok istikrarlı da diyebilirsiniz bir trendi var. Bu trendi birçok kez biliyorsunuz değerlendirdik. Hala da bu trend içerisinde hareketini sürdürüyor arkadaşlar. Anlık olarak 18.07 bandında direncimiz mevcut dolarda.
Ve destek açısından da şunu söyleyeceğim. Anlık kırılmadığı takdirde ekstrem bir hareket olacağını düşünmüyorum. Hani 17.58 kademelerine kadar, desteğe kadar anlık da değdirebilirler. Hani burada sert bir satış atıp alttan toplayalım misal hareketten bahsediyorum. Bunda hiçbir problem yok. 17.58 altını kırmaya başlarsa o zaman 17.30 bandında ana destek bandımız mevcut olacaktır güzel dostlarım. Ve altına geliyorum. Altında da ufak böyle bazen trendin üstüne veya dışına çıktığı durumlar vardır ama onun haricinde altında da çok istikrarlı bir trend mevcut arkadaşlar. Yine aynı şekilde yükselen trendimiz dediğim gibi mevcut ve burada hareketliliğimiz devam ediyor. 3 gün önce trend direncimiz de kırıldı ve şu an içinde yükselen trend içerisinde hareketliliğimiz sürüyor. Ara direnç olarak 10.040 bandı olacak gram altında direnç açısından söylüyorum. Eğer burası kırılırsa da burada artık tekrardan yıl yüksek seviyeleri 1058 seviyelerine doğru da altında da hareketlilik gelebilir. Peki destek seviyemiz neresi derseniz ufak tefek ara destekler olabilir ama ben yine de destek olarak size 990 lira seviyesini verebilirim altında da. Yani yükselen istikrarlı bir stabil destek bandımız da var, direnç bandımız da var. Dolarda da altında da bu devam ediyor arkadaşlar. Dolarda da kırılmıştı. Altında da dediğim gibi 3 gün öncesinde trend direnci kırıldı ve şu an için direnç olarak sizlere 10.000 ara direnç olarak öncelikle 10.040, ardından da 10.058 verebilirim. Destek açısından da 990 bandı altın yatırımcıları için uygun gibi görünüyor tepki açısından. Bunu da söyleyebilirim. VIX'e geliyorum. Bu da korku endeksimiz. Bu da çok önemli arkadaşlar. Şu an için VIX mesela piyasanın negatifliğini o kadar fazla fiyatlayamadı. Aslında az diyemeyiz tabii ki ama yani %10'a yakın bir dönüşten bahsediyorum. Lakin şunu net olarak söylemeliyim. Arkadaşlar birincisi çok istikrarlı ilerleyen bir piyasa. VIX volatilite piyasası da aynı şekilde 35-20 bandı direncimizdir ve buraya ne zaman gelsek bir bahaneyle tepki alıyor. Aynı şekilde destek kademeleri de bir bahane oluşturuyorlar. Yani arkadaşlar para piyasalarında, pay piyasalarında fark etmez. Oyun kurucular bir şeyleri bahane edecekler. Bunlar birçok kez örneklerini yaşadım ve bunları da sizlere anlatıyorum. Ben hiçbir pay piyasası veya para piyasası spekülatörünün söylediği hiçbir şeye inanmam. Tamamen kendi verilerim, kendi analizlerime inanır ve buna göre hareketimi gerçekleştiririm. İşte bu yüzden biz Ereğli'de 25 liralarda hareket ederken 18 lira hedef verenlere değil de kendi analizimizde ikili dip formasyonunu yakalayarak 27'leri, 28'leri ve hatta 28-30'lara kadar bir trend yakalayabileceğimizi konuştuk. Peki o 18 lira hedef verenler ne yaptılar? Bir gün sonrasında alıcı taraftalardı arkadaşlar. Deli gibi alım yaptılar ve sizlerin korkarak, genel itibariyle söylüyorum, korkarak Bedavaya sattığınız malları topladılar ve %10'dan fazla primlendirdiler. Şu an burada kulp yapıyorlar. Kulp'ta da keza aynı hareketleri yaptıklarını düşünüyorum. Ereğli'ye özellikle bakıyorum. Arkadaşlar demir çelik emtia fiyatlarında çok büyük bir dalgalanma var. Yani şu an reeldeki hurda fiyatları, demir fiyatları da keza aynı şekilde sürekli aşağı ve yukarı yapmaya devam ediyor. Yani belirli bir istikrar, ne yükseliş var ne düşüş var. Şu an için yataydayız zaten. Düşen kama içerisinde hareket ediyor demir çelik ürün endeksi ve burada gördüğünüz gibi bir tobo oluşumu var. Ve şu an bizim için eğer ki 40 bandı kırılırsa demir çelik fiyatlarında artış bekliyorum. Bu da tabii ki bizim Ereğli gibi, Kardemir gibi, İskenderun gibi, İzmir gibi buradaki demir çelik firmalarımızda bir prim yakalatabilir. Kardemir kadar rahat olamadığımız için bakın. Şimdi bazıları da sormuş, hocam neden Kardemir pozitif kapattı da Ereğli pozitif kapatamadı? Güzel soru, takdir ediyorum. Dün sizlere yayında şunu söyledim canlı yayınımızda. Arkadaşlar Kardemir çok daha rahat. Önemli bir direnç kırı ve bugün onayladı. Çok kritik. Bu endekse rağmen Kardemir 11.05 üstü kapatabildi. Ve ben buradaki onayı sürdürdüğüm takdirde 11.60'lara kadar, en azından 11.56'ya kadar burada ben ikili dip hedef seviyesi verebilirim. Ama Ereğli'de biraz daha farklı bir süreç var. Dirençlerimiz çok sık, çok yakın ve güçlü. Bizim burada daha rahat hareket etme şansımız yok dostlar. Ve eğer bir demir çelik firması üzerine baskı kurulacaksa tabii ki en baba demir çelik firması olarak Ereğli seçilecektir. Ve burada en büyük hacmi de yaptığı için keza burada 27.70 kademesi kapattık ama hemen hemen destekte kaldığımızı söyleyebilirim. Zaten size sürekli verdiğim 28.16 ara direncimiz var. Biz burayı kırmalıyız. Burayı kırdık, yeterli değil. Arada kıracağımız bir 28.42'miz var. Orayı da kırdık. Hadi tekrar trende girdik. Bu sefer süper trend bekliyor. 28.80. Hadi orayı kırdın. Anlıkta diyebileceğim bir 29.04 ağırlıklı ortalama direncin var. Yani burada öyle sağlam bir haber gelecek ki mesela herkes yanıltacak. Herkesin beklediğinin aksine çok sağlam bir bilanço gelecek ve burada çok sağlam bir alımla, çok sağlam bir hacimle beraber güzel bir mum bırakılacak ve buradaki direnç kırılıp tekrar trendin içerisinde en azından yükselen bir kanalda 30'lar test edilecek. Olamayacak senaryolar değil arkadaşlar. Mesela bunlardan bir tanesi Sasa'dır. Ben Sasa'sı olanın tasası olmaz derken hikaye anlatmıyorum arkadaşlar. Şirketin arkasında sağlam duran bir patron ve vizyoner bir firma olarak görüyorum ben Sasa'yı. Her zaman da bunu söyledim. Bunu 20 liralardan beri söylüyorum ve her seferinde takibe de devam ediyorum. 4 gün önce düşen trendde 40 liralarda 41 liralarda hareket ettiği dönemlerde burada düşeni kırılma ihtimalini sizlere Twitter'da, Telegram'da paylaştım. Yani isteyen Twitter adresimize takip edebilirsiniz. Broker NK. Burada paylaşmıştım biliyorsunuz Sasa ile ilgili beklentilerimi. Keza gördüğünüz gibi yukarı yönlü çok sağlam hareketlilik oldu ama arkadaşlar yani her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi tabii ki buradaki dirençlerin çalışma ihtimali var. Ve gördüğünüz gibi 27 özür dilerim.
Ve bugün bültende 49,5 bandında en az %50 realize edilmesine karşın uyarılarda bulundum. Yani 4 gün önce alım açısından bültene yazan da benim, 49,5'ta realize olunabileceğine dair uyarıda yapan da benim. Çünkü bunun sebebi her güzel şeyin dediğim gibi bir, daha doğrusu her primlenen şeyin bir satışı, her düşen şeyin de bir toplanışı olmalı, bir tepki hareketi olmalı. O yüzden Sasa ile ilgili de süreç bu şekilde. Yani bir toparlama, gördüğünüz gibi yatayda bir tepki, daha doğrusu bir trend ve kırılımını yakaladık. Ereğli'de de bu yakalandığı takdirde çok sağlam ilerleyecektir. Şimdi geliyorum son olarak borsamıza. Arkadaşlar bist100 endeksiyle bir başlayalım. Burada bu çanak formasyonumuza direncini sizlere vermiştim ve bu çanak formasyon direnci olan 2658 bantlarından bir tepki almıştık. Şu an için düzeltme maksimum, bakın maksimum 2595 bantlarına kadar kabul edilebilir. 2595 bandına kadar çekilmede bir problem yok. Ufak da olsa bir gapım var. Buradaki gap kapandıktan sonra tekrardan buradan kulp ve katlamaya doğru hareketliliğimiz devam edebilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal, hiç böyle bir şey takmadan yarın yine bir doji veya yatayda kalarak veya bir pozitif tepki vererek yükselen trendimizi tekrardan bahsettiğimiz 2780 kademelerine doğru veya gün gün devam ederse tabii ki 2800'lere doğru sürdürebilir. Yani buradaki düzeltme, borsamız tamamen yıkılacak, buradan tekrar işte 2300'lere düşeceğiz diye bir anlam kesinlikle içermemektedir. İki gündür yaptığı çok ciddi primin ufak da olsa bir düzeltmesidir dostlar. Büyük heyecanlar yapmanızı kesinlikle istemiyorum. BIST 30 ile ilgili de aynı şeyi düşünüyorum. Bakın burada yatayda gelen bir trendin içerisinde dün itibariyle kırılım yaptık ve bugün bu kırılımı onaylamak zorundayız. Yani bir kırdığın direnç varsa bunu kırdığını onaylaman lazım. Bakın onay aldı. Dönüşle birlikte gidebileceğimiz noktalar kısa vadede olabilecek 2980 kademeleri var diyebilirim. Yani 2980 kademelerine kadar da hareketlilik devam edebilir. Yeter ki yarın bist 30 tekrardan trendi alta kırmayarak burada yatayda kalabilsin. 1-2 gün kalsın, hiç önemli değil. Yeter ki bu trendi onaylayalım. Bu trendi onayladığımız takdirde yeni trendde yükselen trend öncelikle 2980'ler, ardından gidersek 3000'lere kadar da o hayalini kurduğumuz 3000 bantlarına doğru da hareketliliğimiz devam edebilir. Evet dostlar, çok kısa ama çok verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Sizler de böyle olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle kanalımızı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve nacizane kendi fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü yorumları teker teker okuyorum ve bunlara göre de kanalımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Şu an için 23.000 kişilik bir aileyiz. Çok daha büyük hedeflerimiz var. O yüzden sizler de bence bu aileye katılmayı unutmayın diyelim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.